Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, Yazilimhocasi.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda SQL Server için yazılan sorgular eğitiminde basit alt sorgular için tasarım desenlerini incelemeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden SQL Server Management Studio'muza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, zaman kaybetmeden SQL Server Management Studio'muzu açabiliriz. Ve bu dersimizin içerisinde subquery'ler için bazı tasarım desenleri oluşturmaya çalışacağız. Ve oluşturmuş olduğumuz bu tasarım desenlerinin nasıl kullanılması gerektiğini öğrenmeye çalışacağız. Ve yine dersimizin içerisinde AdventureWorks Lite olarak değerlendirilen bir veri tabanını kullanacağız. Ve bu veri tabanının içerisinde bulunan bazı tabloların sorgulamalara nasıl dahil edildiğini öğrenmeye çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden yeni bir sorgu ekranı başlatalım ve bu ekran üzerinden anlatımlarımıza devam edelim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, önceki derslerimizin içerisinde subquery'lerin nasıl yazılması gerektiğini görmüştük. Ve genel olarak arkadaşlar seçilmesi gereken sütun değerleri yazılıyor ve daha sonrasında bir tane tablo ismi belirtiliyordu. Ve buradaki tablomuz arkadaşlar parent olarak değerlendirilen kapsayan bir tablo konumundaydı. Ve bunun ardından bir tane where şartı yazıyorduk ve P'nin içerisinde bulunan primary key değerinin eşit olmasını istiyorduk. Ve eğer ki arkadaşlar burada belirtmiş olduğumuz sayı değerleri bizim değerlerimize eşit ise buradaki tablonun içerisine veriler getiriliyordu. Ve burada birden fazla şart sunabileceğimizden dolayı burada genel olarak bir tane in değeri kullanıyorduk. Ve buradaki in'in içerisinde de bazı sayı değerleri yazabiliyor ve buradaki ana tablo ile kıyaslama işlemini yapabiliyorduk. Ancak arkadaşlar biz dedik ki bu dinamik olarak değerlendirilsin ve bu bir tane subquery olsun diye buradan child tablonun içerisinde bulunan foreign key alanını gönderdik. Ve buradaki foreign key değerini aldığımız tablo da arkadaşlar bizim için child olarak değerlendirilen bir tablo olaraktan değerlendiriliyordu. Eğer ki arkadaşlar bu şekilde bir sorgulama işlemi yapıyorsak burada tam manasıyla bir join değeri kullanılmış gibi olacaktır. Ve bunun için arkadaşlar genel bir açıklama yazabiliriz. Inner join tarzı sorgular için subquery Tasarım desenleri diye bir tane değer yazalım. Ve bunun ardından da arkadaşlar bu örneğin nasıl pekiştirildiğini öğrenelim. Örnek olarak dedik ki arkadaşlar git ve bizim için örneğin buradaki tüm sütun değerlerini seçtir. Ve bunun ardından seçmemiz gereken birinci tablo örneğin Sales Light'ın altında bulunan diyelim ki Sales Order Header olarak değerlendirilen bir tablo olsun. Ve bunun ardından arkadaşlar bir tane where şartı yazıyor ve order header'ın içerisinden diyoruz ki git ve bizim için örneğin customer ID değerini getir. Ve eğer ki bu customer ID değerine eşit olan değerler var ise git ve bunları benim için sorgula. Ve bunun için yazmamız gereken ikinci sorgu değeri de arkadaşlar bizim için ikincil tablo olarak değerlendirilen buradaki customer tablo olacaktır. Ve burada C'nin içerisinde bulunan Customer ID değerini içeriye göndereceğiz ve bunun içerisindeki ortak eleman değerlerini bu tablonun içerisinde öğreneceğiz. Ancak arkadaşlar burada şu şekilde bir sıkıntı meydana gelecektir. Biz buradaki sorgulama işlemlerini yaparken acaba buradaki Customer tablosundaki verileri görebilir miyiz? Bunun için arkadaşlar C yazdığım takdirde ve noktaya bastığım takdirde bu benim için listeye dahil edilmeyecektir. Veyahut da buradaki tablonun içerisinde bulunan first name olarak değerlendirilen sütun değerleri yine bu tablonun içerisinde görünmeyecektir. Ve bu sorgulama işlemleri yapılır ve sağlanılan sadece veriler bizim için buraya getirilir. Yani burada mevzusu geçen Sales Order Header tablosu bizim kullanıcıya göstereceğimiz tablodur. Ve burada da arkadaşlar bir uygulama örneği olduğunu belirtelim. Uygulama örneğidir diye bir tane açıklama yapalım. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar inner join tarzında bulunan bir tane tasarım deseni oluşturabilir ve eşleşen veri değerlerini buradan sorgulayabilirsiniz. Ancak şunu unutmamalısınız ki arkadaşlar, eğer ki bir alt sorgu kullanılıyorsa burada kullanılan birinci tablo geçerli olan verileri getirecektir. Yani siz bu sorgu sonucunun içerisinde parent tablonun içerisinden size sunulan verileri görebileceksiniz. Ve bunun yanı sıra child olarak değerlendirilen tablodaki herhangi bir veriye ulaşamayacaksınız. Sadece buradaki şartımız geçerli olduğu sürece bu alt sorgunun geçerliliği devam edecektir. Ve bu şekilde bir açıklama yapmamızın ardından şimdi anlatımlarımıza devam edelim. Ve yine arkadaşlar burada örnek olarak diyelim ki henüz siparişi verilmemiş ürünleri tespit edelim. Ve bunun için soru olarak diyorum ki Henüz sipariş verilmemiş ürünleri listeleyiniz diye bir tane metin değeri yazalım. Eğer ki arkadaşlar biz bu soruyu normal bilgiler ile çözecek olur isek, buradan diyoruz ki arkadaşlar git ve bizim için seç. Seçmesi gereken tablonun içerisindeki verileri buradan getirelim. Ve diyorum ki Sales Light'ın altından Product olarak değerlendirilen bir tablo getir ki buradaki tablodaki ürünleri biz kullanıcıya gösterebilelim. Ve bu sayede ürünlerin neler olduğunu da görmüş olalım. Ve diyorum ki arkadaşlar P'nin içerisinde bulunan örneğin Product ID olarak değerlendirilen bu ürünün ID değerini getir. Daha sonrasında bir virgül ile P'nin içerisinden diyelim ki bu ürüne ait olan isim değerini getir ve en son olarak da diyelim ki bu ürünün liste fiyatını benim için çağır. Ve bunun ardından arkadaşlar sorgulama işlemine devam edeceğiz. Ve bu defada yapmamız gereken işlem siparişi verilmemiş ürün değerleridir. Ve buradaki sipariş unsurlarını tespit edebilmem için Sales Order Detail olarak değerlendirilen tabloyu kullanmam lazım. Eğer ki arkadaşlar ikinci bir tabloyu daha devreye sokacak isem burada bir tane join kullanmam gerekiyor. Ancak bu join'i kullanır isem sadece sipariş verilmiş olan ürünleri bulabilirim. Ve bundan dolayı da arkadaşlar sadece ürünlerin geçerli olabilmesi için Outer join'lerden left join'i kullanacağım. Ve bu sayede ürünler tablosunda bulunan ve diğer tabloda bulunmayan bazı değerleri getireceğim. Ve bunun için left join değerini yazıyor ve daha sonrasında diyorum ki Sales Light'ın altından Sales Order Detail tablosuna bağlan. Ve daha sonrasında bir şart olarak diyoruz ki git ve bizim için product tablosundaki ID değeri ile Order Detail'in içerisindeki Product ID değerini kıyasla. Ve bu kıyaslama sonucundan gelen veriler bizim için eşleşmeyen veriler olacaktır. Yani eğer ki buradaki ID ile buradaki ID değeri eşleşiyorsa ve bunun içerisindeki değerler boş ise bizim için bu getirilecektir. Ve verilerin tam boş olma durumlarını sorgulayabilmek için diyorum ki git ve buradaki Sales Order Detail tablosunda bulunan ürünleri yine kontrol et. Ve bunun içerisindeki verilerin boş olduğu durumları getir. Çünkü arkadaşlar bu tablonun içerisinde bir tane Sales Order ID'ye sahip olan veri yok ise burada bizim ürünümüzün siparişinin olmadığı belli olur. Ve bunu da ispatlayabilmemiz için diyoruz ki Order Detail'in içerisinden git ve Sales Order ID değerini getir. Ve eğer ki arkadaşlar buradaki ID değerimiz null ise, yani bu boş ise benim için eşleşen veri bu olacaktır.
Ve bunun ardından da diyelim ki elde ettiğin verileri bir de sırala ki listemiz düzgün olaraktan görünsün. Ve bu listeleme işlemini de Product ID'ye göre yapalım. Tekrar buradaki sorguyu seçip execute ettiğimiz takdirde toplam 153 tane elemanın, yani ürünümüzün siparişinin olmadığını görebiliriz. Yani buradaki ürünlerle ilgili olan herhangi bir girdinin Sales Order Detail tablosunda bulunmadığını bu sorgu sonucundan öğrenebiliriz. Ve bu sayede arkadaşlar, istediğiniz verileri kontrol edebilir ve sipariş edilmemiş verileri bulabilirsiniz. Ve bunu da yazmamızın ardından şimdi de bunu bir tane subquery ile görmeye çalışalım. Ve bunun için arkadaşlar, öncelikle bir tane design yazalım ve bu design'ın üzerinden kodlamaya devam edelim. Ve buradaki tasarım desenlerini oluşturur iken yine aynı şekilde select keyword ile birlikte buradaki sütun değerlerini yazmamız gerekecektir. Ve daha sonrasında from değerini yazacağız ve buradan parent olarak değerlendirilen kapsayan tablo değerini getireceğiz. Ve bunun ardından da arkadaşlar, bir tane where şartı yazmamız gerekiyor. Çünkü parent tablonun içerisinde bulunan verinin child tabloda bulunmaması gerekiyor. Ve bunun için diyorum ki arkadaşlar, parent olarak değerlendirilen tablonun içerisindeki primary key değerim eşit mi diğer veri değerlerine? Eğer ki arkadaşlar, şu şekilde bir sorgu yazar isek, örneğin buradaki primary key değerinin 12'ye eşit olduğu durumları sorgularsak, burada bizim için elde edilen veri değeri parent tablonun içerisinde bulunan veri değeri olacaktır. Ve buradaki eşleşmeyen verilerden bahsedeceğimizden dolayı burada eşit değil mi değerini kullanacağız. Ve eğer ki bu şekilde bir sorgu yazar isek burada asıl işlemi yapmış olacağız. Ancak burada tekil bir değer yazmayacağımızdan dolayı yine in değerini kullanacağız. Ve buradaki in değeri içinde mi diye soruyordu. Ve eğer ki arkadaşlar, biz bunun başına bir not değeri ekler isek içinde değil mi diye soracaktır. Ve eğer ki içinde olmayan değerleri tespit eder ise bizim için bunları listeleyecektir. Ve bunun ardından diyorum ki arkadaşlar, içinde olmamasını istediğim değerleri getir. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar, git ve benim için yine aynı şekilde from yardımı ile diğer tabloya bağlan. Ve bu diğer tablomuzda child olarak değerlendirilen bir tablo olacaktır. Ve diyorum ki arkadaşlar, bu child tablonun içerisinde bulunan foreign key değerini içeriye gönder. Yani her seçtiğin veri içeriye gönder ki kıyaslama işlemi burada yapılabilsin. Ve burada not in değerinden dolayı primary key değerinin foreign key değerine eşit olmadığı durumlar gelecektir.
Ve bunun ardından arkadaşlar, isterseniz yine aynı şekilde bunun içerisine de bir tane where şartı yazabilirsiniz. Ve buradan da foreign key değerinin boş olmadığı durumları sorgulayabilirsiniz. Ve bunun için de is not null olarak değerlendirilen keyword'ü kullanmamız yeterli olacaktır. Ancak bunu kullanıp kullanmamanız size bağlıdır arkadaşlar. Bu bizim için opsiyonel durumda olduğunu tekrar söyleyelim. Değerlendirilebilir diye bir tane açıklama yazmış olalım. Ve genel olarak arkadaşlar, subquery'lerin bu şekilde bir dizaynının olduğunu söyleyebiliriz. Ve bunun için de diyorum ki arkadaşlar, subquery tasarım deseni diye bir açıklama yapalım. Ve buraya da diyelim ki arkadaşlar, left join ile ilgili olan bir desen yazdığımızı bu sorgu ile birlikte anlamış olalım. Ve bunun ardından şimdi asıl işlemi ispatlamaya geçelim. Ve buradaki sorguya göre yukarıdaki çözüme yine birlikte göz atalım. Ve bunun için yine aynı şekildeki sorumuzu kopyalıyor ve buraya yapıştırıyoruz. Ve bunun ardından arkadaşlar, şimdi kodlama işlemlerine devam edeceğim. Ve diyorum ki git ve benim için seç. Seçmem gereken tablo burada bulunan parent bir tablodur. Ve buradaki tablomuz arkadaşlar, product olarak değerlendirilen tablo olaraktan değerlendirilir. Ve bunun için yine product olarak değerlendirilen tabloyu seçiyor ve buna bir tane P ismi veriyorum. Ve bu defa da yine aynı şekilde P'nin içerisinden product ID değerimiz gelsin. P'nin içerisinden bu ürünün ismi gelsin. Ve yine P'nin içerisinden liste fiyatı değeri çağrılsın. Ve bu defa arkadaşlar, bir tane left join yazmak yerine bir tane where şartı yazıyorum. Ve bunun ardından diyorum ki P'nin içerisinde bulunan product ID olarak değerlendirilen primary key değerini getir. Ve bunun ardından eşit değil mi diye sormam gerekiyor. Ve buradaki not in değerini yine aynı şekilde buraya yazıyor ve kodlamaya devam ediyorum. Ve daha sonrasında arkadaşlar, sıra geldi subquery'yi yazmaya. Ve bu defada diyoruz ki git ve bizim için child tablo konumunda bulunan sales order detail tablosunu getir. Ve bunun ardından seçmem gereken veri değerinin order detail'in içerisinde bulunan product ID olarak değerlendirilmesini söylüyorum. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar, buraya yine opsiyonel olarak where şartı ile birlikte buradaki değeri yazabilirsiniz. Örneğin bunu yazalım ve daha sonrasında kodlama işleminin nasıl çalıştığını birlikte görelim. Ve buradan diyorum ki order detail'in içerisinden git ve benim için foreign key değere sahip olan product ID değerini getir. Ve daha sonrasında bu boş değil mi diye sor. Ve bu şekilde arkadaşlar, bir sorgu yazmamızın ardından son olarak bir de sıralama işlemi yapalım yine.
Order by değeri yazıyor ve buradaki Product ID'ye göre bir sıralama yapıyorum. Ve tekrar arkadaşlar, bu sorguyu seçip execute ettiğimiz takdirde görmüş olduğunuz gibi yine 153 tane veri değeri getirildi. Yukarıdaki sorguya baktığımız zaman, yani join'li sorguya baktığımız zaman bunun da yine bizim için 153 tane veri değeri getirdiğini görebiliriz. Yani tam manası ile left join'e benzeyen bir sorgu yazdığımızı bu sorgunun içerisinden öğrenebiliyoruz. Ve bunu arkadaşlar keselim ve tekrar bunun altına yapıştıralım. Ve ikisini de birlikte derleyerek bunların aynı olduğunu tekrar görelim. Ve istediğiniz takdirde buradaki opsiyonel değeri kaldırabilir ve tekrar bunu execute edebilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi yine 153 tane veri gelecektir. Yani herhangi bir şekilde bir değişme olmadığını söyleyebiliriz. Ve buradaki not null değerini yazdık arkadaşlar. Çünkü buradaki değerimiz bazen null olabiliyor. Ancak istediğiniz takdirde bunu yazmayabilir ve yine aynı şekilde kodlar ile birlikte sonuçları alabilirsiniz. Ve buradaki iki tane sorgumuzu da aynı anda seçiyor ve execute ediyoruz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi iki farklı result bölümünün geldiğini görebiliriz. Örneğin birinci sorgu değerine baktığımız zaman içerisinde 153 tane veri olduğunu ve 680 numaralı ID'den başladığını görebiliriz. İkinci sorgu değerine baktığımız zaman yine 153 tane veri vardır ve yine 680 numaralı ID'den başlamıştır. Ve içerisinde bulunan tüm veri değerlerinin birebir aynı olduğunu, yani aynı sorguları temsil ettiklerini söyleyebiliriz. Bir de arkadaşlar bunlar aynı ise bir de execution plan ifadesinin içerisinde görelim bunu. Ve bu sayede aralarında bulunan performans durumlarının nasıl olduğunu da incelemiş olalım. Ve bu şekilde seçip arkadaşlar bunları bir planın üzerinde incelememiz gerekirse, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir tane sonuç geldiğini öğrenebiliriz. Ve buradaki sorguların arkadaşlar %50 %50 olduğunu buradan öğrenebiliyoruz. Yani iki tane sorgumuz da aynı performansta çalışmaktadır. Ancak buradaki sorguların içerisinde bazı farklılıkların olduğunu görebiliriz. Örneğin arkadaşlar burada kullanmış olduğumuz bir tane subquery'nin içerisinde ilk önce bir birleştirme işlemi yapılmıştır ve daha sonrasında buradaki aggregate fonksiyonları yapısı direkt olarak devreye girmiştir. Yani bir gruplama işlemi veyahut da bir veri seçme işlemi daha sonrasında gerçekleşmiştir. Ancak bir tane join kullandığımız takdirde, yani bir left join kullandığımız takdirde bu birleştirme için daha fazla zaman harcamaktadır. Ve görmüş olduğunuz gibi maliyet değerinin %8 olarak değerlendirildiğini görebiliriz. Ancak yukarıdaki değere baktığımız zaman bunda 7, bunda da 8 olarak nitelendirildiğini bu sorgunun içerisinde öğrenebiliyoruz.
Ve burada bulunan %1'lik fark değerinin de buradaki indexer'lar sayesinde sağlandığını ve bunların eşitlendiğini görebiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi buradaki foreign key primary key uyumları %86, diğerinde de %87 olaraktan görüntüleniyor. Ve daha sonrasında burada %5'lik bir dilim var iken ikinci dilimde de yine %5'lik bir dilimin ortaya çıktığını bu sorgunun içerisinden öğrenebiliriz. Yani yine arkadaşlar buradaki sorgular aynı olarak değerlendirilir ve performans olarak da yine aynı şekilde bu sorgu sonucunda değerlendirilebilir. Ve bunun ardından arkadaşlar şimdi de alternatif bazı sorgu değerlerine göz atalım. Ve bunun için de arkadaşlar diyelim ki alternatif tasarım desenleri olarak bir başlık yazmış olalım. Ve buradan da birinci değerimizi yazalım. Burada arkadaşlar genel olarak baktığımız zaman seçmemiz gereken bir tane sütun değeri oluyordu. Ve bunun ardından arkadaşlar from değeri ile birlikte istediğiniz takdirde child tablo konumunda bulunan tabloyu seçebilir ve bunun ardından kodlamaya devam edebilirsiniz. Ve burada arkadaşlar yine aynı şekilde subquery'lerde olduğu gibi bir where şartı yazılır ve burada direkt olarak arkadaşlar foreign key olarak değerlendirilen bir tane keyword ifade edilir. Ve buradan arkadaşlar foreign key değerini yazıyor ve daha sonrasında diyorum ki git ve benim için içinde yok mu diye sordur. Ve bunun için de not in olarak değerlendirilen yapıyı kullanıyorum. Ve bunun ardından arkadaşlar diyorum ki git ve burada boş olmadığı durumları aradığın diğer veriyi getir. Ve bu veri değerimiz de arkadaşlar yine select sayesinde seçilir ve burada yazılacak olan sütun değeri bu defa foreign key değil de primary key olur. Ve bunun ardından yine from yardımı ile parent olarak değerlendirilen tablo seçilir ve bu sayede kodlar yine alınmış olur. Ve bu sayede de yine arkadaşlar aynı kodlar ile birlikte aynı sonuçları alabildiğinizi söyleyebiliriz. Ve diğer ifademiz de arkadaşlar yine aynı şekilde burada varsayılan kodlama değeri yazdırılır ve burada ifade edilen yavru tablo yine aynı şekilde buraya ilave edilir. Ve bunun ardından arkadaşlar yine bir tane where şartı yazılır ve eğer ki buradaki foreign key değeri boş ise bizim için doğru sonuçlar getirilir. Çünkü arkadaşlar bizim buradaki mantığımız tablonun birinin içerisinde veriler bulunsun, diğerinde veriler bulunmasın. Bu sayede hangi verinin nereden geldiğini burada rahatlıkla görebiliriz. Ve burada yazmış olduğumuz örnek arkadaşlar bu anlatmış olduklarımızı birebir ispatlamaktadır diye söyleyebiliriz. Çünkü buradaki ürünlerin içerisinde bulunan veriler eğer ki Sales Order Detail tablosunda yok ise burada bir tane sipariş yoktur ve bundan dolayı da sipariş edilmeyen ürünler bizim için listeye dahil edilir. Ve bu şekilde bazı açıklamalar yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim.
Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde subquery'ler ile ilgili olan bazı tasarım desenleri oluşturmaya çalıştık. Ve genel olarak left join ifadesinin subquery'ler ile birlikte nasıl ifade edildiğini öğrenmiş olduk. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde basit alt sorgular ile birlikte select ve case ifadelerini öğrenmeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazilimhocasi.com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.